Her Telden Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Haftanın zeka sorularıyla yeniden karşınızdayım. Geçen haftanın sorusuyla başlayalım. Geçen hafta iki tane soru sormuştuk. Ee, bir oda vardı. Bir odaya ben bir on tane elma olan bir sepette girmiştim. Odada on kişi vardı. Her kişiye bir elma verecektim ve sepette bir elma kalacaktı. Bu nasıl olur diye sormuştum. Evet, cevabı dokuz kişiye birer elma veririz. Bir kişiye de sepetle birlikte elma verdiğimizde yine sepette bir elma kalmış olur. İkinci sorumuz, demiştim ki odada herkes birbirlerini görebiliyor. Herkes her yeri görebiliyor ama ben bir elmayı öyle bir yere koyacağım ki dokuz kişi görebilecek, bir kişi göremeyecek demiştim. Bu nasıl olur demiştim. Bu da şöyle oluyor. Ee, elmayı e, bir kişinin kafasına bırakıyorum. dokuz kişi bunu görebiliyor. Bir kişi bunu göremiyor. Evet, bu haftanın zeka sorusuna gelelim. Bu hafta e, harika bir soru hazırladım. otuz metre derinliğinde bir çukur var. Bu çukura bir kurbağa düşüyor ve kurbağa çukurdan çıkmak için zıplamaya başlıyor. Her gün üç metre zıplıyor, iki metre geri düşüyor. Evet, bu şekilde yukarı çıkmaya çalışıyor. Bakın, her gün üç metre yukarı zıplıyor ama iki metre geri düşüyor. Bu şekilde kurbağa kaç gün sonra ilk yukarı çıkabilir? Evet. Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Like atmayı mutlaka unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.